Talat Altay. Talat, benim hiçbir malım mülküm yok. Bana sen tapuda üstüme olan bir mal göster. Ben sana ne diyorsan kabul edeceğim. Bankada benim adıma herhangi bir yerde bir para pul göster. Ne dersen kabul edeceğim. Ne altınım var, ne mücevherim var, ne yığılmış malım var, ne bankada param var. Benim tevekkülüm zenginliğim.
Allah razı olsun.
Benim zenginliğim Allah'tan.
İnşallah.
Sahip olduğunuz tüm imkanları da hocam maddi olarak ta ilk baştan beri Allah rızası için, faaliyet için kullandınız maşallah.
Tabii.
Hocam 40 yıldır tek başınıza hem yurt içinde hem yurt dışında Allah'ın izniyle hocam inşallah evrim karşıtı çalışmalarınızla bu safsatayı yerle bir ettiniz. Allah size bu şerefli görevi inşallah ahir zamanda, inşallah ahir zamandaki dönemde kaderde nasip etti inşallah maşallah.
Elhamdülillah, maşallah.
Allah razı olsun.